Ya.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Seni seviyoruz hep beraber cümle alem.
Kapa <laughs> bir ayakta kaldım. <laughs> Abi şöyle kaldım.
Ayakta kaldı. Oğlan bize emanet. Bir problem yok. Sen de İbrahim abi ayva deyince sinirleniyordu bir şey. Sende de var mı ayva işi? Yok.
Ya ayvada bir şey Allah.
Hayır hayır. Kabak kabak. Yok sende o yok.
Yok ben sinirlenmem.
Evet İbrahim abi de bir programda kabak dedik. Kabak başımıza patladı.
Ama yemem.
Peki. Burak'la devam edeceğim ama şu birbirimize bir vurduk ya biraz önce. Onunla ilgili V T R. Çünkü her programda biz birbirimize böyle. Onunla ilgili arkadaşlar bizim böyle sarmalarımız, vurmalarımız üzerine bir V T R yapmışlar. Ee, efekt koymuşlar içine. Bir izleyelim Kibariye V T R'sini. Çok diledim. Babamdan çok diledim Tarkan'ı ama hiç görmek kısmet olmadı bize Tarkan'ı.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Aslan gibi bir çocuk. İnsan olarak da anasına vallahi iyi bak.
Çok iyiymiş diyorlar, öyle mi? Boş,
Çok gaz
Kibariye yok bir şey ya.
hayır, hayır, vermeyeceğim.
vermesin bak.
Çek.
Çek içine iyice.
Çekmedi ya.
O kadar sevgi taşıyor ki cümleler yan yana gelince anlamda...
Ömrümü yedin ömrümü.
Allah. Kenya'dan. Ya Kenya'dan.
Fondöten yaptım da.
Ya senin suratın bir kısmında altı çıktı. Söyleyeyim yani.
Aa!
Evet, bende kaldı.
Çıksın.
Benim şurama bakın, aa Kibariye mi var dün gece demez mi? Çak!
Çak.
Evet, evet.
Herkese çok teşekkür ederim. Bütün emek veren.
Evet. Dur, program bitiyor. Dur sana da.
Bir saattir itmiyorsun, ondan öyle oldu.
Evet, çalıştırmak lazım. Gel. <laughs> Durdu. Bizimki durdu. Durdu. Onu bir çalıştır.
Hayat, hayat okulu güzel, hayat okulu. Ben de seni yerim anam.
Bir tanesin.
Maydanozum benim. Patatesim, domatesim. Salatam, cacığım.
Cacık.
Oh vallahi insan insan bir kendine geliyor gerçekten. İnsan.
Bıktı bıktı benden.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burak Satıbol'la bir şey düşünürken sol kaşının başladığı noktayı kaşırmış. O yüzden kaşının orası biraz...
Evet. Yok orada bir şey.
Evet, yok orada bir şey. Gerçekten görüyorum ben de yok. O bir şey mi?
Bu program için bir şey koyduracaktım da yine de boş bıraktım yani.
Tik mi? Evet.
Bilseydim ben verirdim abi.
altı yaşında belediye sarayına gidip...
Sen duymuyorsun bak.
Bak ne dedi?
Neydi?
Bilsem ben verirdim diyor.
Ben verirdim diyor.
İdo'nun kaşlarıyla ilgili bir skecimiz var.
Ama en güzel dalga geçme şekli herhalde bizimki oldu.
Onda... Abi bir şey söyleyeceğim. Kaşlarınla gerçekten çok, yani dışarıda ilk dalgayı sen geçmişsin. Twitter'a falan sen koymuşsun bütün her şeyi.
Tabii canım. Tabii tabii. Ama çok seviyordum ya. Dalga geçmeyi acayip seviyordum. Böyle. Neler yazıyordum.
Tamam abi, hayır.
Kendi... Artık yazıyordum yazıyordum. Arkadaşlar yok artık onu söyleme. Size ne diyordum ya? Ben kendi kendime laf sokuyorum. <laughs> Size ne oldu?
Ama evet bir, bir skeç çektik. İzleyelim mi ya o skeci? Bir izlemeden önce bir dakika. Ee, bu tarz benimin birincileri Aycan ve Nurcan'ı alkışlarla bir buraya davet edelim. Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.